Evet, bugünkü sohbetimizin konusu Allah Celle Celaluhu'nun insanı eşref-i mahlukat olarak yaratmış olması. Bununla beraber yani insanı en şerefli bir biçimde yaratıp en güzel bir surette kendisini tasvir etmesiyle beraber yeryüzüne halife kılmış olduğu insanın bazı değerlerini veya hayatının her alanıyla alakalı bölümlerini emniyet içerisine almış olması. Bunu da 5 ana başlık altında topluyor. Din emniyeti, akıl emniyeti, <clears throat> can emniyeti, mal emniyeti ve namus, iffet, ırz dediğimiz namus emniyeti. 5 ana başlık altında insanoğlunu emniyet içerisine, güven içerisine almıştır Allah Celle Celaluhu. Evet, bunlardan birincisi din emniyeti. Allah Celle Celaluhu Ali İmran suresinde geçen ayet-i kerimede buyuruyor ki, her kim İslam'dan başka bir din ararsa o kendisinden kabul edilmeyecek ve ahirette hüsrana uğrayanlardan olacaktır. Her kim İslam'dan başka bir din ararsa, bir yaşama şekli kabul ederse, bir inanç, amel, hayat tarzı kabul ederse bu asla kendisinden kabul edilmeyecek ve o ahirette hüsrana uğrayanlardan olacaktır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dinle alakalı İslam beş şey üzerine beş temel üzerine bina edilmiştir buyurmaktadır. Bunların birincisi kelime-i şehadet ki Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü sözleriyle İslam dininin giriş kapısı olan ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve ben yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulüdür sözlerinden ibaret olan, bu sözü söyleyen insanın İslam dairesi içerisine girdiği kabul edilen, adına Müslüman denilen, bu sözün gerekliliklerini yerine getirdiği takdirde ki, çünkü iki tane şehadet var burada, iki tane söz verme var. Allah Celle Celaluhu'la anlaşma var, antlaşma var burada.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yani Ya Rabbi benim hayatımda sadece ve sadece hükümran sen olacaksın. Benim hayatımda kanun koyucu sen olacaksın. Benim hayatıma hükmeden sen olacaksın. Benim hayatımdaki doğru ve yanlışları belirleyen sen olacaksın. Benim hayatımdaki rızası için çalışacağım, gayret edeceğim, çaba sarf edeceğim, amellerde bulunacağım sadece ve sadece tek ilah, tek mabut sen olacaksın. Bu şekilde söz veriyor insan kelime-i şehadetin birinci antlaşmasıyla, birinci şehadetiyle. İkincisiyle de ben yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulüdür. Yani Ya Rabbi ben sana yine söz veriyorum ki ben peygamber olarak Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı kabul edeceğim. Onun senden almış olduğu ve insanlara tebliğ etmiş olduğu İslam dinini yaşamak için elinden gelen bütün gayreti sarf edeceğim. Onun insanlara bildirmiş olduğu İslam ahlakı üzere yürümeye gayret ederek çalışaraktan Hazreti Peygamber'i kendime örnek alacağım. Hem dünya hayatı için hem ahiret hayatı için yegane örnek, önder Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul edecek ve onun yürüdüğü, onun izinde yürüyerekten onun anladığı İslam anlayışıyla bir anlayışa sahip olmak, onun yaşadığı İslam dininin temel ilkelerinin hepsini kendi hayatıma tatbik etmek için gayret edeceğime sana söz veriyorum ya Rabbi diyoruz. Bununla da kalmıyor. Hani Allah Celle Celaluhu insanoğlunu yarattı, yeryüzüne gönderdi, bütün nimetleri yarattı, ayaklarının altına serdi. İşte yeryüzüne bir döşek yapmadık mı? Gökyüzünü sizi koruyan bir tavan yapmadık mı? Oradan bulutlar yarataraktan o bulutlardan yağmurları indirmedik mi? O yağmurlarla yeryüzünde sizin için çeşitli nebatatlar, bitkiler bitirmedik mi? Hurmalardan, üzümlerden, narlardan bahçeler var etmedik mi şeklinde birçok ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu insanoğluna vermiş olduğu nimetleri hatırlatmakta. Akabinde de yine ayet-i kerimede buyuruyor ki İnsanoğlu yaratılıp dünyaya gönderildikten sonra başıboş bırakılıverileceğini mi zannediyor? Hayır. Biz imtihan için bu dünyaya gönderildik ama bazılarının söylemiş olduğu gibi haşa Allah Celle Celaluhu insanları yarattı, dünyaya halife olarak gönderdi, yoruldu, dinlenmeye çekildi. Böyle bir iman şekli değil. Bu iman şekli değil daha doğrusu. Veya bazılarının iddia ettiği gibi göklerin yönetimi Allah'ın, yeryüzünün yönetimi insanlarındır. Bu da iman şekli değil.
Veya bazılarının iddia ettiği gibi her ne günah işlerseniz işleyin, nasıl bir hayat yaşarsanız yaşayın, ne şekilde ölürseniz ölün, Allah Celle Celal Rahmandır, Rahim'dir, mutlak surette affedicidir. O sizi affedecek ve cennete koyacak. Bu da İslam inancı değil. Bu da Allah'a samimi bir şekilde verilen şehadetin gereği değil. Din emniyeti denildiğinde her şeyiyle Allah Celle Celal'a teslim olacak bir din anlayışı. Her şeyiyle Allah Celle Celal'ı kendi hayatına hakim kılacak bir din anlayışı. Öyle diyor İslam alimleri, amelsiz bir iman rüzgarın önündeki mum ışığı gibidir. Nasıl ki o mum o rüzgarın şiddetine veya en ufak bir esintisine dayanamaz sönerse, amelsiz bir iman da küfrün saldırıları karşısında, müşriklerin saldırıları karşısında, şeytanın ve dostlarının saldırıları karşısında, vesvesesi karşısında yıkılmaya, yok olmaya mahkum olan bir dindir, bir imandır, bir inançtır. Amelle din diyor mum ışığıysa başka bir alim, bardağı o mumun üzerine kapataraktan amel de bu mumu koruyan bardak mesabesindedir. Gaz lambası kullanmışsınızdır evinizde. Kullananlar vardır. Mehmet abi çok iyi bilir.
Eskiler bilir.
Mehmet abi çok iyi bilir. Gaz lambasının camı, o fanusunu takmadığınız zaman en ufak bir rüzgarda söner. Artı ışığı çok zayıftır, çok cılızdır o lambasını, o fanusunu takmadığınız zaman. Taktığınız zaman sanki evin içerisinde elektrik vardı, ampul yanıyormuş gibi her tarafı aydınlatır. Ve ne kadar şiddetli rüzgar eserse essin, o ışık orada yanaraktan ışık vermeye, o gaz lambası orada yanaraktan ışık vermeye devam eder. İşte böyle. Amelsiz iman rüzgarın önündeki mum ışığı gibidir. Hani geçen sohbetimizde de söylemiştik. Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede buyuruyordu. O peygamberde sizin için en güzel örnekler vardır. O peygamber sizin için örnektir demiyor. O peygamberi kendinize rehber edinin demiyor. O peygamberi kendinize işte peşinden gidebilirsiniz, izinden gidebilirsiniz. Alelade bir insandır, eşiniz, dostunuz, akrabanız, rafanız demiyor. Usvetun hasenetun ibaresini kullanıyor. Usve. En güzel örnek. İnsan olarak örnek alacağınız, önder alacağınız, rehber edineceğiniz tek insandır. Her şeyiyle kamil olan, eksiksiz olan tek insandır. Geçmiş ve gelecek bütün günahları affedilen ve Allah tarafından koruma altına alınmış olunan tek insandır.
Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın gününden kıyamete kadar kastediyorum. Yoksa ondan önceki peygamberler de elbette ki koruma altına alınmış ve Allah'ın terbiyesiyle büyümüş, yetişmişlerdir. Evet değerli kardeşlerim, dinimizi emniyet altına alıyor Allah Celle Celaluhu. Neyle? Amellerle. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte buyuruyor. Farzları yerine getirmekle bir kul Allah Celle Celaluhu'ya yaklaşır. Allah'la olan bağlarını kuvvetlendirir. Sünnet ve nafileleri yerine getirmekle de Allah'la olan bağını en kuvvetli hale getirir ve Allah'ın sevgisini kazanır. Allah o insanı sevdiği zaman yürüyen ayağı, tutan eli, gören gözü, işiten kulağı olur. Sonra kendi katındaki meleklere der ki ben falan kulumu seviyorum, siz de onu sevin. Melekler de o insanı severler. Sonra Allah o insanın sevgisini yeryüzündeki insanların kalbine yerleştirir. Bu şekilde yeryüzündeki bütün insanlar <coughs> hiç tanımadıkları halde, hiç bilmedikleri halde, belki hayatlarında ilk kez gördükleri o insanı öyle bir muhabbetle, öyle bir aşkla severler ki ona sarılasılar gelir. Oysa ilk kez görüşüyorlar. Evet, Allah Celle Celaluhu insan oğlunu dünyaya gönderdikten sonra başıboş bırakmamış, dinini öğrensin diye peygamberler göndermiş, dinini öğrensin diye kitaplar göndermiş, dinini öğrensin diye kendisini, nefsini, hayatını, dünyada niçin var olduğunu hatırlasın ve gereğini yerine getirsin diye peygamberlerin varisleri olan alimleri yaratmış ve onlar insanlara sürekli bir şekilde Allah'ı, kıyameti, ahireti, hesabı, cenneti ve cehennemi hatırlatsınlar diye insanoğluna lütfetmiş, nimet vermiştir. Birinci emniyet din emniyeti. Evet, biz başıboş bırakılmadık. Başıboş, gayesiz, amaçsız bir şekilde yaratılmadığımız gibi başıboş da bırakılmadık. İkincisi akıl emniyeti. Şimdi Allah Celle Celaluhu peygamberler göndermiş, kitaplar vermiş ama bu kitapları nasıl okuyacağız? Nasıl anlayacağız? Neyle ölçeceğiz? Onun doğrusunu veya yanlışını hayatımıza nasıl uygulayacağımızı nasıl tespit edeceğiz? Elbette ki Allah Celle Celaluhu'nun bizlere vermiş olduğu akıl nimetiyle.
Akıl, Kur'an'ı ve sünneti kendisine rehber aldığı müddetçe asla yanılmaz. Akıl, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı kendisine örnek ve önder aldığı müddetçe asla yanılmaz. Şeytan asla onu kandıramaz, o asla delalete ve sapıklığa düşmez. Öyle diyor çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Size iki tane emanet bırakıyorum. Bunlara sarıldığınız müddetçe asla sapıtmazsınız. Allah'ın kitabı Kur'an ve benim sünnetim. Akıl, Kur'an'ı kendisine ışık aldığı zaman önünü net görür. Akıl, peygamberin izinde yürüdüğü zaman sırat-ı müstakim yolu üzere yürür. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sahabelerle otururken bir gün önüne dosdoğru bir çizgi çiziyor. Sonra o çizginin etrafına çizgiler çiziyor. Ve soruyor sahabeler, bu nedir biliyor musunuz? Sahabeler buyuruyorlar ki Allah ve Resulü daha iyi bilir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bu Allah'ın dosdoğru yoludur, sırat-ı müstakimdir. Bu çizmiş olduğum doğru çizgi Allah'ın dosdoğru yolu sırat-ı müstakimdir. Yanlara çizmiş olduğum çizgilerse şeytanın sizdeki nasibidir. Bir milimlik bu yoldan sapma matematiksel hesap olarak 1 metre sonra 1 santime, 100 metre sonra 10 santime, 1 kilometre sonra 100 metreye, 1 metreye, 100 kilometre sonra 1 kilometrelik sapmaya neden olmaktadır. Dost doğru yoldan 1 milim ayrıldığınız zaman, 1 milim kaydığınız zaman <coughs> 100 kilometre sonra 1 kilometrelik yolunuzdan, istikametinizden ayrılmanız demektir. Yani ne demek istiyoruz? Allah ve Resulüne öyle bir sarılacağız ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere bildirmiş olduğu İslam'ı öyle bir okuyacağız, öyle bir anlayacağız, öyle bir idrak edeceğiz ve hayatımızı öyle bir tatbik edeceğiz ki Allah'ın dosdoğru yolu olan sırat-ı müstakimden bir milim dahi sapmayacağız. Bir milim dahi ayrılmayacağız. Bir milimlik bir mesafe dahi olsa şeytanın bizi kandırmasına müsaade etmeyeceğiz.
Evet, Allah Celle Celaluhu bunun için ölçüler koymuştur, doğrular ve yanlışlar bildirmiştir. Nedir? Aklı uyuşturacak, aklı baştan götürecek, insanın aklını kullanamaz hale getirecek maddeleri haram kılmıştır. Siz bunlara uyuşturucu maddeler deyin, isterseniz içki deyin, isterseniz bira deyin, isterseniz rakı deyin, isterseniz içkilerin envai türünü sayın veya uyuşturucuların envai türünü sayın. Hepsi aynı kategoriye giriyor. <coughs> Allah Celle Celaluhu aklı, insanın aklını başından alan, şuurunu götüren, ne yaptığını bilmez bir hale getiren maddeleri haram kılmıştır. İçki, üç merhalede haram kılınan bir maddedir. O içkide sizin için fayda da vardır, zarar da vardır. İçkiliyken namaza yaklaşmayınız. İçki, kumar, fal okları şeytanın murdar işleridir, onlara yaklaşmayınız. Son merhale. İçki, kumar, fal okları şeytanın pis işleridir, onlara yaklaşmayınız. İçki bütün kötülüklerin anasıdır. Anlatırlar. Adamın bir tanesi çok zor bir durumda bir kadın tarafından rehin alınmış ve kendisi tehdit ediliyor. Neyle tehdit ediliyor? Ya bu içkiyi içeceksin, ya benimle zina yapacaksın, ya bu çocuğu öldüreceksin. Bakın Allah Celle Celaluhu'nun haram kılmış olduğu ki 5 tane mal, 5 tane emniyet içerisinde olması gereken maddenin 3 tanesi. <coughs> Zina edecek, namus emniyetini çiğneyecek. İçki içecek, akıl emniyetini çiğneyecek. İnsanı öldürecek, can emniyetini çiğneyecek. Hem de günahsız olan bir çocuğu öldürecek. Adam kendi aklından mukayese yapmaya, hesap yapmaya başlıyor. Diyor ki zina etsem büyük günahlardan. Hem kendime zarar vermiş olacağım, hem karşımdakine zarar vermiş olacağım. Çocuğu öldürsem Allah Celle Celaluhu birazdan inşallah can emniyetinde de zikredeceğiz, değineceğiz tekrardan. Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede buyuruyor ki haksız yere bir insanı öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Herhangi bir diyet karşılığında değil, herhangi bir kısas karşılığında değil, herhangi bir had cezası karşılığında değil. İslam'ın kendisine öngördüğü, hak verdiği herhangi bir suç karşılığında değil.
Haksız yere bir insanı, bir Müslümanı öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Diyor, ben diyor en iyisi şu bir bardak içkiyi içeyim, şu içkiyi içeyim, en azından sadece kendime zarar vermiş olurum. İçkiyi içiyor, içkiyi içtiği zaman sarhoş oluyor. Sarhoş olunca da hem kadınla zina yapıyor hem çocuğu öldürüyor. İnsanın aklı başında gittiği zaman, akıl melekesi dediğimiz şeyi kaybettiği zaman ne yaptığını bilmez bir halde en büyük günahları, en büyük cürümleri, <coughs> en büyük fuhşiyatları işleyebiliyor. İşte Allah Celle Celal insan oğlunun aklını emniyet altına almıştır. Neyle? Koymuş olduğu yasaklarla. Neyle? Koymuş olduğu emirlerle. Neyle? Biz biliyoruz ki ne? Bütün ayetlerin ve hadislerin tefsirlerinde ve açıklamalarında Allah Celle Celal'ın koymuş olduğu bütün yasaklar insanoğlunun zararınadır. Yani o yasakları çiğnendiği zaman mutlaka insanoğluna zarar verecek şeylerdir onlar. Hem maddi hem manevi olaraktan. Allah'ın emretmiş olduğu her şey de insanoğlunun faydasınadır. Onu yaptığı takdirde, onu yerine getirdiği takdirde, onu ifa ettiği takdirde hem maddi hem manevi olaraktan insanoğlu fayda görecektir. İşte çok basit bir örnek, içki. Genelde arkadaş ortamıyla, genelde özentiyle, genelde insanların şuursuz bir şekilde ne yaptıklarını bilmez bir halde bulaşmış oldukları bir illettir. Uyuşturucu. Sigarayla başlar, esrarla devam eder, eroinle hayatı son bulur.